Emir'e veriyorum. Emir'in Muhammed Emir'in sana güzel bir haberi olacak. İnşallah E, şu anda seni duyuyor.
İnşallah hocam.
Telefonu ona veriyorum. Bir bir baba çocuk bir bakalım müjde neymiş haber verecek sana.
Tamam hocam. Tamam hocam bakalım dinliyorum.
Baba.
Efendim oğlum.
Ne yapıyorsun baba?
İyiyim aslanım sağ ol. Sen ne yapıyorsun babacığım?
İyi baba sana bir haberim var.
He, buyur oğlum.
Hafızı bitirdim baba.
Vallahi be. Maşallah oğlum ha. Mutlu oldum oğlum çok mutlu oldum şu an.
Neredesin babacığım?
Allah razı olsun senden babacığım. Allah razı olsun hocalarımdan, Engin hocamdan, Mustafa hocamdan, Kerem hocamdan, hepsinden, Muhammed hocamdan, Yasin hocamdan, hepsinden ismini sayamadım. Hepsinden Allah razı olsun oğlum. Çok mutlu bir haber verdi sabah sabah bize. Allah senden razı olsun. Allah bu güzel amelini kabul etsin inşallah. Mübarek olsun diyeyim oğlum.
Amin.
Tamam mı? Allah ömür boyu böyle yaşamayı nasip etsin sana.
Amin.
Yaşatmayı nasip etsin. Çok çok mutlu olduk babacığım şu an.